Denizli'de bulunan 32 antik kentten en büyükleri, en önemlilerinden birisindeyiz. Laodikya Antik Kenti'ndeyiz. Bir büyük tiyatro, bir küçük tiyatro ve bir stadyumu olan Anadolu'daki en büyük antik kentlerden birindeyiz. Zamanında 100 bin insanın yaşadığı bir yerden bahsediyorum. Çok görkemli, çok zengin. Hemen arkamda da Anadolu'daki 7 kutsal kiliseden biri olan Laodikya Kilisesi. Peki Laodikya bu görkemini, bu zenginliğini neye borçlu? Evet, tekstile borçlu. Şu anda olduğu gibi Denizli 2300 yıl önce de, 2000 yıl önce de, 1500 yıl önce de dünyadaki en güzel, en parlak, en arzu edilen kumaşları yapıyordu ve dünyanın dört bir tarafına satılıyordu. Şu an Hierapolis'teyiz ya da Türkiye'deki bilinen adıyla Pamukkale'deyiz. Ve Pamukkale'nin en önemli, en güzel yerlerinden bir yerdeyiz. Neredeyiz? Antik Tiyatro'da. Yaklaşık 10.000 kişi kapasiteli, yapımı 170 yıl sürmüş bir şaheser.
Görüldüğü gibi burada her türlü tiyatro oyunu, zaman zaman da gladyatör savaşları ve şu gördüğünüz boşlukta da su savaşları yapılıyordu 2000 yıl önce. Ve kapasitesi yaklaşık 10.000 insan. Antik tiyatrodayız. 170 yıl süren bir başyapıt. Peki burayı kimler yaptırdı? Evet, bu 170 yılda biten başyapıtı yapan o dönemin zengin olan tekstilcileri. Çünkü burada dokunan tekstil ürünleri Akdeniz'e ve dünyanın her tarafına satılıyordu. Hieropolis ya da bizim bildiğimiz adla Pamukkale. Pamukkale tüm zamanlar boyunca kutsal bir kent. Çünkü yeraltı tanrısı Hades burada yaşıyor. Ve kent 325 yılında Hristiyanlığa geçince yine kutsal bir kent. Çünkü Aziz Saint Philip, İsa'nın 12 havarisinden Saint Philip burada yaşamış. Milattan sonra 60 ve 80 yıllarında. Peki hemen şu arkamda bir anıt mezar var. Şu yazıya dikkatini çekmek istiyorum. Bakınız, Grekçe bir yazı. Yaklaşık 2000 yıl önce yapılmış bir mezar burası. Bugünkü Türkçe'de şunu diyor. Ben Titus Flavius Zeuxis. Bu bölgeden topladığım tekstil dokuma ürünlerini buradan Efes Limanı'na, oradan Roma'ya götürüp sattım diyor. Ve bunu 72 kez yaptım diyor. Yani 2000 yıl önce Titus Flavius Zeuxis adlı hemşerimiz buradan topladığı tekstil ürünlerini dünyadaki en önemli yere, Roma İmparatorluğu'na, Romalı asillere satıyor. Ve tüm Akdeniz'de bunu yapıyordu. Denizli binlerce yıldır tekstilini, tüm üretimini tüm dünyaya pazarlıyordu. Şu an olduğu gibi. Denizli'nin gördüğünüz gibi Laodikya, Hieropolis, Tripolis gibi 32'yi aşkın antik kent var. Bu kentlerin en büyük geçim kaynağı binlerce yıldır tekstil ürünleri. Denizli bu binlerce yıllık tekstil tecrübesini, deneyimini gen okul kıyafetleri olarak bizler devam ettiriyoruz. Sizler çocuklar, tüm dünya çocuklarına, tüm velilere güvenli, sağlıklı, konforlu, güzel, şık ürünler yapıyoruz. Tüm dünya çocukları gen okul kıyafetleriyle daha mutlu, daha sağlıklı, daha kendini iyi hissedecekler. Güvenebilirsiniz.